Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Ercan Avşar, Kırşehir'de kombi servisi olarak hizmet vermekteyiz.
Ercan Bey, kış ayları yaklaşmadan kombi bakımı için ne gibi tedbirler alınmalı?
Evet, kış ayları yaklaşmadan biz buradan sizin aracınızla Kırşehirlilere gerekli bilgileri iletiyoruz. Kış ayları yaklaşmadan kombilerimizin ve tesisatlarımızın bakımının yapılması gerekiyor. Bunu her yıl düzenli bir şekilde yaptırdığımız zaman kombinin hem yakıt yönünden olsun hem de elektrik açısından olsun daha az geleceğini sizin aracılığınızla devamlı iletiyoruz buradan. Kombilerimizin kış ayları gelmeden evde yapılacak önlemler, izolasyonların sağlamlanması, efendime söyleyeyim kapı ve pencere ayarlarımızın yaptırılması ve en önemlisi de bizim yoğuşmalı veya yoğuşmasız kombilerde alacağımız önlemlerden başına gelen de kombimizin yanma odalarına, efendime söyleyeyim kombimizin gerekli periyodik bakımlarının yapılıp kışa o şekilde girilmeleri gerekiyor. Müşterilerimiz kış ayları geldiğinde kombilerini çalıştırıp arıza açtığını fark ediyor. Fakat biz bunu devamlı söylüyoruz. Kış gelmeden kombimizi çalıştırıp test edip hazır olduktan sonra kapatıp kış ayını bekleyelim diyoruz. Kombilerimizin kış aylarına daha yüklenme olduğu için arızalar daha çoğalıyor. O yüzden de kış ayları gelmeden kombilerimizi çalıştırıp testi alıp peteklerin ısınıp ısınmadığını, odaların hepsinin ısındığını kontrol edip kış ayına girmeden bu kontrolleri sağlayıp eğer ki arıza veya herhangi bir durum varsa bize ulaşmalarını, Kırşehir'deki esnaf arkadaşlarımıza ulaşmalarını söylüyoruz. Yani bu konuda şunu söyleyebilirim. Kış ayları gelmeden kombimizin hem bakımını yaptırıp hem de test açısından çalıştırıp bir veya iki gün kombimizin bir arızası var mı yok mu bunun kontrolünü yapmamız gerekiyor. Lakin Kırşehir'de şöyle bir gelenek vardır. Hava soğuduğunda kombiler çalıştırılır, bakıma o zaman çağrılır. Biz de Kırşehirli halkımıza diyoruz ki kış gelmeden havanın sakin zamanda kombimizi çalıştırıp arızasını tespit edersek şu açıdan daha iyi oluyor. Kombi arızası varsa eğer hava sıcak olduğu için yakmamıza gerek kalmıyor ve biz bu kombilerin arızasını gideriyoruz. Lakin kışın hava soğuk olduğu için hem ev ısınmamış oluyor hem de kombinin parçası geç geldiği için müşteri beklemiş oluyor. O yüzden kış gelmeden arızalarımızın tespitini yapabilmek için bize daha önce ulaşmaları gerekiyor.
Vatandaşların en büyük tereddütü kombi suyu. Peki bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet, bu güzel bir tespit. Şimdi yaklaşık 2005 civarında Kırşehir'e doğalgaz geldi. 2005'ten bu yana tesisat, kombi devamlı çalışıyor. Bizim metal yorgunluğu dediğimiz bir yorgunluk vardır. Nedir bu kaçakların sebebi? Kombinin su eksiltmesinin sebebi. Tesisatlarımız devamlı sirkülasyon içerisindedir. Su devamlı hareket ediyor. O yüzden de bu sirkülasyon sırasında boru ve metaller aşınmaya başlıyor. Bu yüzden de kombilerde su eksiltmeye başlıyor.
Bu gayet doğaldır, normaldir. Bu kombi arızası değil, tesisat arızasıdır. Tabii kombilerin içerisinde su eksikliği oluyor, parçalar su kaçırıyor. Lakin genellikle biz gittiğimiz evlerde tesisatlarda kaçak oluyor. Banyoda kullanılan petekler özellikle paslanıyor. Çünkü buhar gördüğü için içerisinde paslanma oluşuyor ve burada kaçak oluşuyor ve müşteri bunu görmüyor. Bakın şunu söylüyorum sizin aracılığınızla. Kombilerin tesisatında kaçak olduğu zaman bunu göremezsiniz. Bunun tesisini yine Kırşehir esnaflarımızda su tesisatçı arkadaşlarımız gelip çözebiliyor. Lakin kombim su eksiltiyor ama kaçak yok. Usta ben evin her yerini kontrol ettim, kaçak yok deniliyor. Bu tamamen yanlıştır. Bunu ustalarımızın gelip kontrol yapması gerekiyor. Atıyorum %20, %30'u kombide kaçak varsa, su eksiltiyorsa %70'i tesisata kaçak vardır. O yüzden müşterilerimize şunu söylüyoruz. Peteklerin havasını alma. Efendime söyleyeyim kombiye çok su basıp kombiyi işte uzun süre gitsin gibi yanlış yapılan hamleler var. Buradan sizin aracınızla yine söylüyoruz. Peteklerimizin havasını hiçbir şekilde almıyoruz. Eğer ki tesisatımız temizlenip yapıldığı zaman zaten gelen ustalar peteklerin havasını alıyor. Diğer bir ikincisi de kombilerin içerisindeki kendi hani çözüm arayan müşterilerimiz oluyor. İşte internetten açıyor, bakıyor. Atıyorum masraf çok az bir şeyse kendi yapmaya çalıştığında bu masraf daha da çoğalıyor. Yani her işi bilenin, her işinin bir ustası vardır. Tesisatlarımızla olan kaçakları tesisat ustalarımız, kombilerle olan kaçakları kombi ustalarımız çözmektedir. Biz yine diyoruz, yine diyoruz, Kırşehir'in kendi esnafları, Kırşehir'in kendi kurulumu burada olan, yıllardır burada olan ustalarımız var. Buraları arayıp bir fikir alışverişinde bulunursa arızalar daha çabuk çözülecektir.